Aşıların hepsi yeni teknolojiye göre yapılmış aşı. Yani RNA, mRNA aşıları bunlar. Yani insanın klasik aşı şudur. Zayıflatılmış mikrobu vücuda enjekte ederler. Vücut antikor geliştirip o virüsle ya da mikropla savaşır. Bu klasik aşı. Şimdi yeni sistemde mRNA aşısı, bu Bill Gates'in başını çektiği aslında yeni teknoloji, vücuda genetiği değiştirilmiş materyaller veriliyor. Yani aslında sizin gen yapınıza, genomunuza müdahale ediliyor. Sizin vücudunuz bir tür aşı fabrikası gibi ona verilen kodları takip ederek, kopyalayarak antikor üretiyor. Şimdi bu çok tehlikeli bir şey. Bakın genetiği değiştirilmiş organizmalarla yapılan tarımda öngörülmeyen şeyler olmaya başladı. Yani küçük alanlardan çok büyük ürünler alacağız derken toprağı ve tarımı bitirdiler. Ve artık dünya bunu yavaş yavaş görmeye başladı. Şimdi aynı şey insanda yapacaklar. Bakın insan mısır değildir. Soya fasulyesi değildir. İnsan insandır. İnsana siz genetiği değiştirilmiş materyal verdiğinizde onun sonuçlarını kestiremezsiniz. Bakın bu yeni bir teknoloji. Dünyada bu daha bugüne kadar denenmiş bir aşı yöntemi değil. Peki bunun 5 yıl sonra, 10 yıl sonra ne olacağını biliyor muyuz? Kimse bilmiyor. Yapanlar da bilmiyor. Adamlar 6 ay sonrasında bilmiyorlar. Peki bütün dünyayı deli gibi aşılayacaksınız. Milyonlarca doz aşı yapılacak. Peki bunun sonu ne olacak?
Evet.
Bu tartışılmıyor. Konuşulmuyor. Bakın korkunç bir körlük var. Ya ben bunu anlamıyorum. Aklım almıyor. İnsanların artık isyan etmesi gerekiyor. Bunu söylüyorum. Yani vicdanlı insanların çıkıp ya arkadaş burada bir problem var. Birileri bu doğrudur dediği için biz bunu doğru kabul edemeyiz. Yani RNA aşısını vücudunuza genetiği değiştirilmiş, modifikasyona uğramış bir takım genler verildiğinde sizin genomunuzda bunun ne yapacağını bilemeyebilirsiniz, bilemezsiniz. Yani yarın kanser mi yapacak? Sizin cinsel yöneliminizi mi değiştirecek? Sizin akciğerinize, karaciğerinize yapışıp orada başka bir şey mi yapacak? Yani bunu bilmeden, kestirmeden kabul ediyorlar. Bakın bu benim tezlerim değil bunlar. Yani bu aşıları üreten insanlar deneyim olmadığını ellerinde, henüz dünyanın bunu deneyimlemediğini, bilinmediğini açık açık söylüyorlar. Peki buna rağmen de koşar adım aşağı doğru gidiyor bütün dünya. Ve üzücü bir şey, Türkiye'de gidiyor. Bakın Türkiye Çin'den 10 milyon doz aşı alacak. Bu aşının 3. faz araştırmaları bitmedi daha. Ama Türkiye angajmanını yaptı. Almanya'da işte iki Türk bilim insanı üretmiş olduğu aşıdan 1 milyon doz alınacak. Ya bu aşılar ne olacak? Bunlar insanlar ne yapacak? Bunu bilmeden
Bence önümüzdeki günlerde bunu çok tartışacağız daha.
konuşulması gerekiyor. Bakın bunu bizim gibi gazetecilerin değil, bilim insanlarının konuşması gerekiyor. Biz işin siyasetini konuşuyoruz. Onlar tekniğini konuşacaklar. Çıksınlar, konuşsunlar. Var. Orada burada yazan insanlar var ama ortaya çıkamıyorlar. Çünkü korkuyorlar. Çünkü onlar konuştuğunda mesleğini yapamamaktan korkuyor. Çünkü öyle bir hegemonya var, öyle bir distopik dünya var ki aslında bu diktatörlük çoktan başlamış durumda. Bilim insanları özgürce konuşamıyorlar. Yapılan farklı yayınlar tıp dergilerinde yayınlanmıyor. Sadece onların tezlerine uygun yayınlar yayınlanıyor. Ya böyle bir dünya olabilir mi? Bu kabul edilebilir mi?